Yılbaşı için tavuk dolması yapıyoruz. Bir tane tavuk güzel yıkandı. Yıkandıktan sonra e, burada neler var malzemede? Karabiber, pul biber, sıvı yağ, su ve tuz. Onları güzel sosu üzerine yediriyoruz. Sonra buzdolabında bir on beş dakika bekletiyoruz veya bir yirmi dakika duruma göre. Biz de tabii bu arada iç pilavı hazırlayacağız. Güzelce ne sürüyoruz üzerine bu güzel e, sosu. Güzel sosladıktan sonra hemen üzerine streçini kapatıyoruz ve hemen iç pilav harcımızı hazırlamaya geçiyoruz ve bugün nefis bir yılbaşı için tavuk dolması yapıyoruz. Sıvı yağ ve tereyağı hemen erittikten sonra üzerine hemen bir bardak su bardağı pirincimizi atıyoruz ve iki su bardağına yakın da sıcak suyumuzu atıyoruz. Baharatları atıyoruz. Ee, iç pilav harcımız da tavuk dolması için yavaş yavaş hazırlanmak üzere. Bir su bardağı pirinç güzel kavrulduktan sonra iki su bardağı sıcak suyumuzu katıyoruz. Evet. Ve tavuk dolmamızın da iç harcı yavaş yavaş hazır oluyor. Tuzumuzu attık. Bir su bardağı pirinç, tereyağı ve sıvı yağ kullandıktan sonra işlem bitiyor. Ki bundan sonraki işlemimiz e, kuş üzümü var. Kimyon, karabiber ve tuz var pilav için harcında. Ve baharatları karıştırıyoruz. Kimyon, karabiber, tuz ve kuş üzümü, dolma fıstığı. Markete gitmek zor geldi. Güzel karıştırdık ve yavaş yavaş da bu güzel e, iç pilavı tavukla buluşturuyoruz. Evet, iç pilav harcımızı yavaş yavaş tavukla buluşturuyoruz sevgili dostlar. Ve doksan dakika pişireceğiz iki yüz derecede. Ve fırına geçiyoruz. Fırında iki yüz derecede doksan dakika pişiriyoruz. doksan dakika iki yüz derecede pişen tavuğumuz, evet, tavuk dolmamız pişti arkadaşlar. Ve yavaş yavaş da servis hazırlıyoruz. Hoşça kalın.